MasterChef'te eleme günü bakın Muratcan'a neler yapıldı. Bu kadarı gerçekten pes dedirtti. Hatta bazı MasterChef severler çıtayı daha da yükselterek Muratcan'a yapılan kansızlık adıyla yaptıkları paylaşımlar neler? Bakın Muratcan'ın hakkını nasıl yediler. Ve gerçekten kuliste yapılanlar herkesin kanını donduran cinstendi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta elenen isim Çağlar oldu. Arkadaşım sence Çağlar bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Son ikiye kalan isimler Muratcan ve Çağlar'dı. Ve elenen isim maalesef ki Çağlar oldu ve Muratcan bunun akabinde kulise gitti. Ve kulise gittiği zaman bir iki isim dışında Muratcan canhıraş bir şekilde karşılanmadı. Ve hatta bazı isimler ya diye bağırdılar. Yani gerçekten şöyle bir durumdu. Keşke sen defolup gitseydin de Çağlar abi kalsaydı gibi takındıkları tavır, Muratcan'la doğru düzgün selamlaşmamaları gerçekten oldukça fazla tepki gördü. İçeriye kim girerse girsin, mesela Sümeyye birinci olarak girdi. Herkes onu havada karşıladı ve sarıldılar, tebrikleştiler. Ardından Gizem'e de aynısı yapıldı. Lakin Muratcan içeriye girdikten sonra insanlar onu tebrik etmek yerine yani sen Çağlar'ı mı eledin gibi yapılan tavır tüm MasterChef severleri kızdırdı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.